Arkadaşlar noktalama işaretlerinden devam ediyoruz. Noktalı virgül diyoruz. Birinci özelliğimiz, cümle içinde virgülle ayrılmış tür ve takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Örnek, erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca isimleri verilirdi. Ne dedik? Tür ve takım arkadaşlar. Erkek isimler olan Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan bir takımdır gençler. Kız olan ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca ikinci takımdır. Tür ve takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. İkinci özelliğimiz, ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Örnek, sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor, bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Yine arkadaşlar, birinci cümlemiz sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. İkinci cümlemiz ise bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. İki tane cümlemiz var ve sıralı cümleler. Yani iki tane, en az iki tane yüklemi olan cümleleri biz ne diyoruz arkadaşlar? Sıralı cümle adını veriyoruz. Bu sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için ise ilk cümlenin yükleminden sonra, yani sığmıyor, içim içime sığmıyor yükleminden sonra noktalı virgül kullanmak gerekiyor. 3 diyoruz. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül kullanılabilir arkadaşlar. Yani özneyi belirtmek için özneden sonra noktalı virgül kullanılır. Ayşe, Fatma Zeliha Gül ile eğlenmeye gitti. Gitti. Giden kim arkadaşlar? Ayşe, Fatma Zeliha. Buradaki Ayşe sözcüğü arkadaşlar öznedir ve özneyi belirtmek için özneden sonra noktalı virgül kullanmamız gerekmektedir. İki nokta diyoruz. Birinci özelliğimiz, kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta katılır. Örnek, Servet-i Fünun sanatçılarının bazıları şunlardır: Halit Ziya, Mehmet Rauf, Tevfik Fikret. İkinci özelliğimiz, Onun iki önemli özelliği vardır. Çok titiz, çalışkan ve herkesin fikrine değer verir. Gençler dikkat edin. Burada iki noktadan sonra küçük harf kullanmışız. İki noktadan sonra hem büyük harf hem de küçük harf kullanılabilir. Eğer iki noktadan sonra örnekler veriliyorsa küçük harfle başlar. Örnek, pazardan şunları aldım. İki nokta üst üste. Elma, portakal, armut. Arkadaşlar örnek verdiğim için iki noktadan sonra küçük harfle başlamam gerekiyor. Yani örnek verirsem küçük harf. Ama bağımsız cümle şeklinde ise cümlenin büyük harfle yazılması gerekiyor. Sıfat iki nokta üst üste isimlerden önce gelen, isimleri niteleyen ya da belirten sözcüklerdir dediğim zaman dikkat edin, iki noktadan sonra bağımsız bir cümle şeklinde olduğu için iki noktadan sonraki kısım arkadaşlar ilk harfinin büyük yazılmış olması gerekiyor. İki diyoruz. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Sürekli aynı cümleyi tekrarladı. İki nokta, dün dündür, bugün bugündür. İkinci örneğimiz, kendimi takdim edeyim meclis takviminde. Üç nokta diyoruz gençler. Birinci özelliğimiz, anlam olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna üç nokta konur. Örnek, ne çare ki çirkinliği hemencecik ve herkes tarafından görülüveriyordu. Cümlemiz bitmediği için cümlenin sonuna 3 nokta katmamız gerekiyor. Ya da ikinci özelliğimiz arkadaşlar, kaba sayıldığı için veya başka bir sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine 3 nokta konur. Kaba sayıldığı için yani küfür ve benzeri şeylerin yerine ya da açık bir şekilde belirtmek istemediğimiz yerlerin yerine arkadaşlar 3 nokta katmamız gerekiyor. Örnek, kılavuzu karga olanın burnu 3 nokta çıkmaz arkadaşlar. Bir kaba söz olduğu için kaba sözün yerine 3 nokta işareti katılması gerekiyor. 3 diyoruz. Sözün bir yerden kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye göç katmak için kullanılmaktadır. Örnek, sana uğurlar olsun. Ayrılıyor yolumuz arkadaşlar. Dediğimiz zaman geri kalanın bölümün okuyucunun hayal dünyasında uyandırmamız için uğurlar olsun sözünden sonra 3 nokta katmamız gerekiyor. Soru işareti diyoruz.
Not: bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için soru işareti kullanılır. Kesin olmayan, net, tarihi bilinmeyen yerlerin yerine soru işaretinin katılması gerekiyor. Örnek, Ankara'dan Antalya'ya arabayla 3 saatte gitmiş dediğim zaman kesin olarak bilmediğim için arkadaşlar soru işaretini katmış olmam gerekmektedir. Not diyoruz. Mı ekini alan yan cümle, temel cümlenin zarf tümleci olduğunda cümlenin sonuna soru işareti konmaz. Örnek, bahar gelip de nehir çağıl çağıl kabarmaya başlamaz mı? İçimi geri kalmış bir saat huzursuzluğu kaplardı. Buradaki mı mi arkadaşlar yan cümle olduğu için ve zarf tümleci görevinde olduğu için soru işareti cümlenin sonunda kullanılmaz. Diğer notumuz, soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerden sonra soru işareti kullanılır. Örnek, çok yakından mı bu sesler, çok uzaklardan mı? Yani iki tane soru işareti mı mi kullanılsa arkadaşlar, ilkinden sonra değil de ikincisinden sonra soru işareti katmamız gerekiyor. Yani cümlede gördüğünüz her mı mi'den sonra soru işareti kullanılmaz. Gördüğünüz en son mı mi'den sonra soru işareti katmamız gerekmektedir. Arkadaşlar diğer dersimizde önlem işaretinden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.